Hayvancılık makineleri nokta com'dan herkese merhaba. Bu videomuzda Nezih Şaftlı Koyun Kırpma Makinesinin kutu açılışını yapacağız. Öncelikle şu şekilde gösterelim. Nezih makinenin üründür. B U bir D gelecek de gelir. Yağ banyolu olan modeldir. Kutuyu açtığımızda bizi bu şekilde bir görüntü karşılıyor. İlk başta poşetimiz var. Bunun içerisinde kullanma kılavuzu, ince yağ, motorun askısı için ipleri, dört bıçak iki tarağın bulunduğu kutusu yer alıyor. Ekstradan ikinci olarak hortumu çıkartıyoruz. Hortumu gördüğünüz gibi içerisinde ilk iç teli ve kapması takılı vaziyette gelir. Bu şekilde. Elceğimiz yeni tip elcektir. Nezih'in turbo dediği Beyuan elcek. Elceği açayım sizin için. Gördüğünüz gibi Beyuan kartı burada. Elceğin kendisi ve altında tornavidası yer almaktadır. Motorun kendisi. Motorun üzerinde yağlama talimatı vardır. Gördüğünüz gibi ön tarafa ince yağ, yandan yağ banyosuna ince yağ, arka tarafına ve üstteki kısımlarına gres yağı doldurulur. Kutudan çıkan son parça ise bu şekilde gördüğünüz yedek iç teldir. Biri hortumun içerisinde takılıdır. Diğeri bu şekilde kutunun en altındadır. Şimdiden hayırlı olsun.